Kolay gelsin arkadaşlar. Ayağı tutmadım.
Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbel alemin. Şu anda burada bulunmamıza sebep olan, vesile olan bu çalışmayı her iki tarafımıza, Mustafa Beyliğimize hayırlara vesile kıl. Ceyhan Belediye Başkanımızın öncülüğünde yapılan bu hizmetleri inkıtaya uğratma ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Ülkemize kazandırmış olduğumuz bu çok amaçlı asfalt dökme makinasıyla inşallah bugün doğumuzdaki en büyük mahallemiz olan, geçmişte belde olan Mustafabeyli mahallemizin yollarına asfalt dökmek suretiyle işe başlamış bulunmaktayız. Ben yapmış olduğumuz bu hizmetlerin hayırlara vesile olmasını Rabbül Alem'den niyaz ederken vermiş olduğumuz sözü yerine getirmenin mutluluğunu da yaşadığımızı ben özellikle bütün arkadaşlarıma, abilerime ifade etmek istiyorum. İnşallah güzel, hayırlı hizmetleri yaparız beraber. Yapılan hizmetlerle Mustafa Beyli'de yaşayan hemşerilerimizi daha sağlıklı, daha güzel bir şekilde burada yaşamalarına vesile olur diyorum. Yazın tozdan, kışın çamurdan ari, güzel bir semt, güzel bir mahalle haline dönüştürmek için gayret içerisinde olacağımızı ifade etmek istiyorum. Ben tekrar emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sağ olun başkanım.
Bismillah diyelim, başlayalım arkadaşlar.
Yavaş yavaş.
Önünden geç.
Yani.